Evet arkadaşlar, ben Tarık Satar. Nasılsınız bakalım? Bakın manzarayı gösteriyorum size. Çok güzel bakın. Şu karşısı duman çıkan yer arkadaşlar, Şarköy. Orasını yakmış şerefsizler. Gördüğünüz gibi duman, rüzgar yayılıyor arkadaşlar. Böyle tehlikeli yollardan sürüşümüze devam ediyoruz ama deniz çok güzel arkadaşlar, bakın. Kombine fren sisteminle birlikte yaparak aşağı iniyoruz. Denizi de sizlere gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle keskin virajlar da var. Arka frenle iniyoruz arkadaşlar. Ön fren buraları mıcır çakıl olduğu için topraksı bir yol. Motoru kaydırıp düşürme şansımız %90. Ama şu manzaraya bakın arkadaşlar. Bakın kameradan görebiliyor musunuz? Çıkıyor mu bilmiyorum ama bakın aşağısı nasıl? Koca koca taşlar. NC'nin hiç sevmediği yollar bunlar arkadaşlar. Offroad yapıyorum şu an sizin için. Bakın. Manzara süper. Arada <laughs> ABS bile giriyor devreye arkadaşlar. Burada gene bir sert dönüş var. Hop, manzaraya bakın. Buradan döndük. Bizim lastiklerimiz arkadaşlar biliyorsunuz düz lastik, yarış lastiği olarak geçiyor. Ve buraya hiç uygun bir lastik değil arkadaşlar. Bakın.